İnsanlar eskiden kaç yıl yaşardı? Eski zamanlarda insanların hayatlarının çok kısa sürdüğünü düşünmek kolay. Sanki 30 yaşına gelen pek yokmuş gibi. Ama gerçekten böyle miydi? Gerçekten bu kadar kısa mı yaşıyorlardı? Yoksa doğru şartlarda çok daha uzun ömürler sürebiliyorlar mıydı? Evet, o zamanlar hayat zorluklarla doluydu. Ama son araştırmalar gösteriyor ki eski insanlar bizim düşündüğümüzden çok daha uzun süre hayatta kalabiliyorlardı. Hatta yaşlılığa ulaşmış fosil örneklerimiz bile var. Peki gerçekten kaç yıl yaşıyorlardı? Önce yaşam beklentisi kavramını iyi anlamamız lazım. Ortalama yaşam süresi dediğimiz şey aslında doğumda beklenen ömür demek. Mesela bir ülkede ortalama yaşam süresi 70 yıl diyorsak bu çocuk doğduğu anda o kadar yaşamasının beklendiği anlamına gelir. Ama bu rakam bebek ölümlerini de hesaba kattığı için bazen yanıltıcı olur. Bazı yoksul ülkelerde doğan her 3 çocuktan biri 5 yaşına gelmeden hayatını kaybediyor. Bu da genel yaşam süresi ortalamasını çok aşağı çekiyor. Oysa çocukluk dönemini atlatanlar genellikle batılı ülkelerdeki insanlar kadar uzun yaşıyor. Bu yüzden özellikle 10 yaşındaki ya da 15 yaşındaki birinin yaşam beklentisi gibi veriler bize daha doğru bir fikir veriyor. Şimdi prehistorik yani ilkel çağlara dönersek çoğu yerde eski insanlar 20-30 yaş arasında yaşardı diye duyarız. Bu doğru. Ortalama ömür o civardaydı. Ama sebebi bebek ölümlerinin çok yüksek olmasıydı. Tahminlere göre o zamanlar doğan her iki bebekten biri ölüyordu. Ama erken çocukluk dönemini atlatabilenler 30'larını hatta çok daha ilerlerini görebiliyordu. Günümüzde hala avcı toplayıcı hayatı yaşayan bazı topluluklar var. Bu topluluklara bakarak eski insanların kaç yıl yaşadığını az çok anlayabiliyoruz. 12 farklı grup üzerinde yapılan bir araştırmada çok ilginç şeyler ortaya çıktı. Bu grupların bir kısmı tam anlamıyla avcı toplayıcı, bir kısmı hem toplayıcı hem tarımcı, bir kısmı ise kültürlenmiş avcı toplayıcılardı. Doğan çocukların ortalama %63'ü 15 yaşına kadar hayatta kalıyordu. 15 yaşını görenlerin de %68'i 45 yaşına kadar yaşayabiliyordu. Yani öyle 30 yaşında aniden ölüp giden bir toplum yok. Geleneksel avcı toplayıcılarda doğumdaki ortalama yaşam beklentisi 21 ile 37 yıl arasında değişiyordu. Ama 45 yaşına ulaşanlar arasında 59 ile 69 yıl arası yaşayan çok kişi vardı. Hatta en sık görülen ölüm yaşı 72 idi. 68 ile 78 arasında değişiyordu. Yani şanslı olanlar bugün bile ortalama insan ömrüne çok yakın bir hayat sürebiliyordu. Peki insanlar neden genç yaşta ölüyordu? Çalışmaya göre ölümlerinin %70'i hastalıklardan, %20'si şiddet ve kazalardan, %9'u ise yaşlılığa bağlı hastalıklardan kaynaklanıyordu. Özellikle küçük topluluklarda salgın hastalıklar yoktu. Çünkü bulaşıcı hastalıklar için kalabalık toplumlar gerekiyordu. Şimdi biraz da Avustralya aborjinlerinden bahsedelim. Çünkü onların yaşam tarzı prehistorik insanlara çok benziyor. Çok zorlu koşullarda yaşıyorlardı. Aralarında kavga ve şiddet de yaygındı.
Bebek ölümleri çok fazlaydı. Bu yüzden genel yaşam beklentisi 40 yıl civarındaydı. Ama buna rağmen 70'lerine, 80'lerine, hatta 90'larına kadar yaşayan bireyler görülüyordu. Üstelik doğal besleniyor, bol bol hareket ediyor ve ailelerinin koruması altında yaşıyorlardı. Peki toplumlarında yaşlıların rolü neydi? Örneğin Grönland'daki Inuitler yaşlılara hayvan davranışlarını, hava durumunu tahmin etmeyi, avlanma ve toplanma bilgilerini öğrenmek için danışıyordu. Amazon'daki bazı kabilelerde yaşlılar şifa veren bitkiler hakkında bilgi sahibi kişilerdi. Aborjin topluluklarında yaşlılar toplumsal sorunları çözmek için danışma kurullarında görev yapıyordu. Yani yaşlılara hem büyük saygı duyuluyor hem de toplumun düzeni için çok önemli roller üstleniyorlardı. Peki eski zamanlarda yaşlılar toplumda hep böyle değerli miydi? Ne yazık ki her zaman öyle olmadı. Bazı yerlerde özellikle kıtlık ya da zor zamanlar geldiğinde yaşlıların terk edildiği ya da hayatlarına son verildiği olaylar yaşandı. Bu duruma gerontisit deniyor. Yani yaşlıların ya isteyerek ya da zorla ölüme terk edilmesi. Bu genellikle iki şekilde oluyordu. Bazen yaşlı bir birey grubun yükünü hafifletmek için kendi isteğiyle geride kalıyordu. Özellikle sert kışlarda ya da uzun süren kuraklıklarda beni bırakın siz devam edin diyen yaşlılar oluyordu. Bu hem üzücü hem de bir yandan da çok asil bir davranıştı. Toplumun devamı için kendinden vazgeçmek kolay bir karar değil. Ama her zaman bu kadar onurlu olmuyordu. Bazı toplumlarda yaşlılara bakılmıyor, yiyecek verilmiyor, hatta bazen doğrudan terk ediliyorlardı. Size tarihten ilginç bir örnek verebilirim. İlk yüzyıllarda yaşamış bir Cermen kabilesi olan Herulililer yaşlıları belli bir yaşa geldiklerinde törenle öldürüyordu. Roma tarihçisi Procopius böyle yazmış. Fakat bu tür örnekler çok nadirdir. Avcı toplayıcı topluluklar arasında yaşlıları sadece aşırı kaynak kıtlığı olduğunda terk etmek gibi olaylar görülmüştür. O kadar. Şimdi prehistorik zamana geri dönelim. Elde ettiğimiz kanıtlar hem bizim türümüz Homo sapiens'in hem de diğer homininlerin yani erken insan türlerinin yaşlı bireylerine değer verdiğini gösteriyor. Ve bu konuda en etkileyici örneklerden biri Homo erectus'a ait. Homo erectus yaklaşık 2 milyon yıl önce ortaya çıktı. O zamanlar dünya son derece tehlikeliydi. Büyük yırtıcılar, doğal felaketler yani basit aletlerle hayatta kalmaya çalışmak demekti. Ancak yine de Homo erectus'lar arasında yaşlılığa kadar hayatta kalmış bireyler vardı. En iyi örnek Gürcistan'daki Dmanisi bölgesinde bulundu. Burada 1.8 milyon yıl öncesine ait Homo erectus fosilleri keşfedildi. Toplamda 5 tane çok iyi korunmuş kafatası ve birçok iskelet parçası var. Bu kafatasları ilk başta o kadar farklı görünüyordu ki bilim insanları başta bunların farklı türlere ait olduğunu düşündü. Sonradan anlaşıldı ki hepsi aynı popülasyona aitti. Sadece aralarındaki çeşitlilik çok fazlaydı. Bu insanlar büyük kaş çıkıntılarına, güçlü çenelere ve küçük beyinlere sahipti. Beyin hacimleri 550 ile 770 cm3 arasındaydı. Günümüz insanlarından oldukça küçüklerdi. Boyları yaklaşık 1.45-1.66 metre arasındaydı. Ama asıl etkileyici olan Dmanisi'nin yaşlı adamı denen birey. Bu adamın bütün dişleri dökülmüştü. Sadece bir köpek dişi kalmıştı. Diş yuvaları kemik tarafından tamamen kapatılmıştı. Yani yıllardır dişsiz yaşıyordu. Dişsiz bir şekilde çiğ et ya da çiğ bitki yemek mümkün değildi. Sadece kemik iliği, beyin maddesi veya önceden işlenmiş yiyeceklerle beslenebilirdi. Kendi başına yiyecek toplayıp işleyebilmesi pek mümkün değildi. Bu da demek oluyor ki topluluğundakiler ona bakıyordu. Bu yaşlı adamın tam yaşı bilinmiyor ama 40'larının ortalarında veya daha yaşlı olduğu tahmin ediliyor. O dönemin şartlarına göre bu inanılmaz bir yaş. Dişsiz, yaşlı, muhtemelen güçsüz biri olmasına rağmen hayatta kalmıştı. Çünkü etrafında onu koruyan ve besleyen insanlar vardı. Bu bize Homo erectus'ların birbirine sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda insani duygularla da bağlı olduklarını gösteriyor. Bu hikaye size Homo erectus'ların 40'larından sonra yaşayamadığını düşündürmesin. Doğru şartlarda Homo erectus'lar 60'larına, hatta 70 ve 80'lerine kadar bile yaşayabilirlerdi. Tıpkı vahşi doğada 60'lı yaşlarına ulaşabilen şempanzeler veya 80'lerine kadar hayatta kalabilen orangutanlar gibi. Elimizdeki verilere göre doğan her 100 Homo erectus'tan yaklaşık 10'u 30 yaşına kadar yaşıyordu ve yaklaşık %5'i 50 yaşını görebiliyordu. Bu zorlu şartlara rağmen azımsanmayacak bir oran. Ne yazık ki elimizde Homo erectus'lar için detaylı yaşam beklentisi çalışmaları yok. Çünkü bulduğumuz fosiller az ve çoğu parçalanmış durumda. Ama Neandertaller için elimizde çok daha fazla veri var. Hatta Neandertalleri detaylıca anlattığım bir videomu da kanalımda bulabilirsiniz. Bugüne kadar 400'den fazla Neandertal fosili bulundu. Neandertaller bizim en yakın akrabalarımızdan biriydi. Yüz binlerce yıl önce aynı atayı paylaşıyorduk. Çoğumuzun DNA'sında hala Neandertal izleri var. Ama onlarla bizim aramızda yine de farklar vardı. Daha kısa boyluydular, daha güçlüydüler, beyinleri biraz daha büyüktü ve daha hızlı olgunlaşıyorlardı. Yaralanmalar çok yaygındı. Öyle ki neredeyse her Neandertal hayatında en az bir kere ağır bir yaralanma geçirmişti. Bu yaralanmaların çoğu büyük hayvan saldırılarından kaynaklanıyordu. Ama buna rağmen bazıları yaşlılığa kadar yaşamıştı. Ve işte burada tarihin en etkileyici hikayelerinden biri devreye giriyor. Shanidar 1. Shanidar 1, Irak'ın kuzeyindeki Shanidar mağarasında bulundu. Kalıntılarına baktığımızda hayatının hiç kolay geçmediğini hemen anlıyoruz. Bu adamın bir kolu yoktu. Kısmen kördü. Vücudunun sağ tarafı felç olmuş gibiydi. Sağ yanağına aldığı ağır bir darbe yüzünden yüzünün sağ tarafı felç olmuş ve sağ kolu zamanla kullanılmaz hale gelmişti. Hatta bazı bilim insanları bu kolun tamamen kesildiğini, yani tarihteki ilk amputasyonlardan biri olabileceğini düşünüyor. Tabi henüz kesin olarak kanıtlanmış değil. Sakatlıklar bunlarla da sınırlı değildi. Bacaklarında ciddi yaralanmalar vardı. Yürümekte büyük zorluk çekiyordu. Kulaklarında da şekil bozuklukları vardı. Bu yüzden neredeyse tamamen sağırdı.
Yani avlanması mümkün değildi. Yiyecek toplaması, kendini koruması çok zordu. Bir yırtıcı hayvan görse bile kaçıp kurtulacak hali yoktu. Ama yine de bu adam yıllarca hayatta kaldı. Araştırmacılar 40'larının ortalarına, belki de 50'lerine kadar yaşadığını tahmin ediyor. Peki bunu nasıl başardı? Tabii ki topluluğunun sayesinde. Onu beslediler, ona baktılar ve korudular. Yani Shanidar 1 sadece bir yük olarak görülmedi. Bilgisi, tecrübeleri, hikayeleri ve varlığı o topluluk için çok değerliydi. Shanidar 1 sadece bir istisna değildi. Başka Neandertal kalıntıları da yaşlı ve hasta bireylerin grupları tarafından bakıldığını gösteriyor. Örneğin Fransa'da bulunan bir başka Neandertal de 40-50 yaşlarındaydı ve neredeyse bütün dişlerini kaybetmişti. O da belli ki çevresindekilerin desteğiyle yaşamını sürdürmüş. Bu bize şunu gösteriyor. Neandertaller sadece hayatta kalmaya çalışan ilkel varlıklar değildi. İnsan gibi şefkatliydiler. Birbirlerine bakıyorlardı, yaşlılarına değer veriyorlardı. Hatta bazen dedelerini, ninelerini, torunlarını görebilecek kadar uzun süre birlikte yaşıyorlardı. Bizim atalarımız, yani modern insanlar Neandertallerle aynı dönemde varlığını sürdürüyordu. Ama ağırlıklı olarak Afrika'da yaşıyorlardı. 100 bin yıl öncesine kadar büyük göçler başlamadı. Yaşam beklentimiz Neandertallerinkiyle hemen hemen aynıydı. Üst Paleolitik döneme kadar çok yaşlı modern insan fosiline rastlamıyoruz. Ama üst Paleolitik'te, yani 40 bin yıl öncesi civarında yaşlı bireylere ait fosiller buluyoruz. Bunların en ünlüsü Cro-Magnon 1. Bu adam 40'larının sonlarına, belki 50'lerine kadar yaşamıştı. Fakat yaşlanmanın izlerini taşıyordu. Şiddetli artriti vardı. Yani eklem ağrılarından müzdaripti. Ayrıca nörofibromatosis tip 1 diye bir hastalığı vardı. Bu da yüzünde tümör gibi şişlikler oluşmasına yol açmıştı. Kafatasında bunlar açıkça görülüyor. Cro-Magnon barınağında bulunan diğer insanlar da yaşlıydı ve neredeyse hepsinin kemiklerinde iyileşmiş ciddi yaralanmalar vardı. Yani hayatları kolay geçmemiş ama birbirlerine destek olmuşlar. Yaşlılarını yalnız bırakmamışlardı. Bu insanların mezarlarında eşyalar bulunmuş olması da çok ilginç. Demek ki öldükten sonra bile sevdiklerine değer veriyorlardı. Her ne kadar üst paleolitik dönemde bazen insanlar 50'yi geçemese de artık çok daha ileri yaşlara ulaşabilen bireyler ortaya çıkmaya başlamıştı. Çünkü bu dönemde kültürel ve teknolojik gelişmeler yaşanıyordu. Daha iyi aletler, daha iyi avcılık yöntemleri, daha dayanıklı barınaklar, bütün bunlar insanların hayatta kalma şansını arttırmıştı. Tabi o zamanlar hala son buzul çağının soğuk ikliminde yaşıyorlardı. Dev hayvanları avlıyorlardı. Zorlu bir hayattı. Sonra buzul çağı sona erdi, dünya ısındı, büyük hayvanlar yok oldu, insanlar daha çok yerleşik yaşama ve yerel kaynaklardan faydalanmaya yöneldi. Bu da bizi Mezolitik çağa getirdi. Mezolitik dönemde insanlar hala avcı toplayıcıydı. Ama artık daha uzun süre aynı bölgede kalabiliyorlardı. Bu da bazı bireylerin daha ileri yaşlara ulaşmasına olanak sağlamış olabilir. Sonrasında ise insanlık tarihinin en büyük değişimlerinden biri yaşandı. Neolitik devrim. İnsanlar bitki ve hayvanları evcilleştirdi. Artık av peşinde koşmaları gerekmiyordu. Tarlaları ekip biçiyor, sürülerine bakıyorlardı. Daha düzenli yiyecek bulabiliyorlardı. Ama bu beraberinde yeni sorunlar da getirdi. Beslenme çeşitliliği azaldı. Sadece birkaç tür tahıla veya hayvana bağımlı olmak Bazı bölgelerde ciddi beslenme sorunlarına yol açtı. Toplumlar büyüdükçe sınıf ayrımları başladı. Zenginler iyi beslenirken fakirler kötü besleniyordu. Neolitik dönemde bazı yerlerde doğumdaki yaşam beklentisi 20-25 yıla kadar düşebiliyordu. Yani ironik bir şekilde ilk çiftçiler bazen avcı toplayıcılardan daha kısa bir hayat sürüyordu. Zamanla hastalıklara karşı bağışıklık gelişti. Beslenme alışkanlıkları iyileşti ve insanlar daha uzun yaşamaya başladı. Ama Neolitik dönemde bile yaşlı insanlar Paleolitik zamanlara göre çok daha fazla değildi. Hatta bronz çağında bile doğumdaki yaşam beklentisi 28 ila 38 yıl arasındaydı. Yani bugünkü avcı toplayıcılarla hemen hemen aynı. Sonuç olarak evet, avcı toplayıcı toplumlarda hayat zordu. Ama sandığımız gibi 30 yaşına gelince ölüp gitmiyorlardı. O gruplarda mutlaka 40'lı, 50'li yaşlarında hatta daha yaşlı bireyler bulunuyordu. Ve bu yaşlılar bilgileri, deneyimleri ve şefkatleriyle toplumların bel kemiğiydi. Dmanisi'nin yaşlı adamı gibi, Shanidar 1 gibi örnekler bize şunu gösteriyor. İnsanlık daha en eski zamanlardan beri yaşlılarına değer vererek, onlara bakarak var olmuş ve belki de anlatılacak en büyük hikaye de budur. Sizinle beraber öğrenmek güzeldi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.